Of all the money that e'er I spent, I
Papağanın ismini Tuncay koydum. <laughs> Niye böyle girdim hiçbir fikrim yok. Selamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Bugün önemli değişikliklerin, önemli adımların atıldığı gün olacak. Şeker kamışı tarlamızdan baya baya şeker kamışı hasat ettim. Toplamda on üç stek kamış. Bunları kitap üretiminde kullanacağız. Tabi hepsini değil, bir kısmını. on beş kitaplık bizim için yeterli olacak. Köyden de on iki tane falan kitap almıştım. Ahşap. Bu arada kuşun adını Tuncay... Ha, söylemiştim onu, <laughs> pardon. Evet, fazlası zarar vermez bize. on bir tane şu anda yaptık. Biraz daha. on beş. Tamamdır o iş. Keşifler vesaire. Oo, feci bir ok yemişim ya. Geçen bölümde de bir tane darbe almışım tam kafadan. Feci vuruyorlar bunlar. Oyun hardta ya. Sıkıntı. Ne diyordum? Heh. Base'imden dışarı çıktığımda falan altyazıları açacağım. Onun dışında pek açmayı istemiyorum. Obsidyen, elmas ve kitap lazım. Evet, büyü masasında yapabiliyoruz. İşte Servet üçte falan başlayacağız ama ondan önce tabii seviyeyi harcamayalım. Bir de kendime örs yapıyorum. Servet üç için hazırda beklesin. Tatlı tatlı yapılar yapacağız. Önce büyücülük işlemlerine girdik, bununla devam edelim. Çünkü maden kazacağımız zaman X P de elde edeceğiz. Bunu değerlendirmemiz lazım. otuz seviyeden sonrası daha az e, deneyim artışı sağlıyor. otuz oldukça büyü basmamız lazım. Tabi spawner bulursak X P işleri bizim için çok daha güzel olacak. Şunu demek istiyorum. Tatlı tatlı yapılar derken iki aynı temaya sahip mağarasal yapı olacak. Birisi büyü basacağımız bölge, ikincisi ise şurası. Gözümü burayı kestirdim. Buradan aşağıya bizim maden kazacağımız şeride falan inebiliriz. Tabi base'imin altında falan baya baya böyle büyük mağaralar var. Aydınlatılması gereken, yağmalanması e, gereken. Onları belki canlı yayınlarla falan yapabilirim ama bu bölümde daha çok şeritsel bir şeyler yapacağım sanırım. Emin de değilim. Yosun blokları bulmuştuk. Bunları alıyorum. Çok güzel şeyler bunlar. Umarım şu anda açelya fidanı elde edebiliriz. Bunun için kemiğe ihtiyacımız var. Bize de ondan çok yok. Baksana, bölüm başında küçücüklerde hemen büyümüşler. Ve kaydı açalı yedi dakika falan oldu. Herhangi bir yere şöyle yosun attım ve buna kemik tozuyla sağ tıkladığımda çevreye yayıldılar. Ama açelya fidanı hadi. Hadi. İşte buradasın be. Seni aldım. Kendim custom bir ağaç yapacağım. Ve bu ağacın köklerinde ufak bir mağara oyuğu çıkacak. Bu oyuk da bizim büyü masamızın olduğu bölge olacak. Tam olarak şöyle geniş bir yerde bunu büyütürsem umarım da büyür. Tek attık be, muazzam. Yapraklarını makasla alacağım.
Neden? Çünkü yaptığım yeni ağaçta bu yaprakları kullanacağım. Hatta ben buradaki tüm ağaçları falan buna da çevirebilirim. Ulan, o konuda çok emin değilim ama zemini falan şöyle bir fikri var aklımda. Tayga'daki tüm bölgeyi ya da büyük bir alanı bir süre sonra tabii tamamen yosun bloklarıyla kaplayayım. Yeni bir biyom yaratayım kendime. Ağaçları tamamen açelyadan falan olsun gibi düşündüm. Tabii bu çok uzun zaman sonra olacak bir şey. Ya da böyle bir şeyi farklı bir bölgeye de yapabiliriz. Minecraft'ta böyle daha fazla ağaç gelmesi lazım. Oldukça güzel bu ağaç. Bir de şöyle bir şey var, bakın. Bu ağacın altında köklenmiş toprak oluşuyor. Bunu da güzel bir şekilde kullanacağız ama kemik tozum az ya. Şöyle seni bir alayım. Bundan da sarkan kök üretmek için yine kemik tozu kullanabiliyoruz. Makası aldım. Yapılarımda kullanacağım. Mağarada o sarkmış gibi görünecekler. Maden kazılarını altta yapacağız. Evet, onun girişi orada. Büyü işlemleri ise tam şuraya bir tepelik yaratacağım. Burası iyi olur gibi. Şimdi hiç doğallığı bozmadan yumuşak dokunuşlar yapmam lazım. Toprakla başlayalım, sonra karmasını ben gerçekleştiririm. Çalışmaya devam edeceğim ama gece oldu. Benim kemik tozuna ihtiyacım var. Biraz iskelet avlayacağım. Tehlikeli olacak ama yapacak bir şey yok. Şu kurdu alalım. Kuyruğuna bir bakalım. Canı bayağı azalmış. Ee, dokuz gayet iyi bir sayı. Daha fazla devam etmeyeceğim. Creeper sayısı çok arttı. Kendime bir tane yay yapıyorum. Bunu da şuradaki Creeper'da kullanacağım. <laughs> Yayın görüntüsüne bak, çok iyi. Gelişimi yaptık. Güzel. Normalde böyle görünmüyor. <laughs> Bu da benim tekstür pekimden. Biraz daha gerçekçi bir görüntüsü var. Bu kadar açıklık benim için yeterli. Sadece çok sade durduğu için uyumlu görünmüyor. Birkaç ağaç devirmem gerekecek kendi ağacımı yapabilmem için. Bu arada çapayla yosunları kırmak çok daha hızlıymış. Birazdan malzeme kasmaya devam ediyordum. Şunu fark ettim. Bunlardan fidan düşüyor. Açelya. Bir de çiçekli olanları baltayla hızlı kırabiliyoruz ama çiçeksizlerini kıramıyoruz. Ağaç yapmak sandığınız kadar zor bir şey değil. Şu anda tamamen kafamdan sallamasyon bir şey ortaya çıkartacağım. Aslında bu tasarımları veya böyle şeyleri uzun zamandır kullandığım için artık elim yatkınlaştı denilebilir. Mesela bu ağaç iyi ama sarkıntı kısmını şu tarafa doğru yapmam gerekir. Yani bu. Sonrasında dalları ayırmanız gerekiyor.
Bunu genellikle ben şöyle yapıyorum ve bu da Nazi işaretine benziyor. <laughs> Sonrasında bakın bu önemli değil, şekli önemli değil. Dikkat edilmesi gereken nokta, ağacın gövdesini veya dallarını yaptınız ya, yapraklarını şu şekilde koymanız gerekiyor. Önce üste, sonra yan taraflarına. Bu kadar basit ve bence şu anda fena görünmüyor. Tabi düzeltmeler, genişlemeler falan yapabilirsiniz. İnce detaylar. Böyle oldukça boş. Bazı noktalardan bir, bazı noktalardan iki blok yaprak aşağıya indirirseniz ağaç çok daha iyi görünecektir. Tam da istediğim gibi oldu denilebilir. Yani detayı siz kendiniz istediğiniz gibi verebilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Buralarda şunu değil de bunun tamamen kabuklu olanı vardı. Meşe odunu. Şundan kullanmayı tercih ediyorum. Hatta şu daha uygun. Evet. Dibine köklenmiş topraklar atacağım. Bazı yerlerde farklı farklı pirçek dediğimiz şeyler olacak. Ve gerekirse de daha kalın <laughs> kökmüş gibi bunları da kullanabiliriz. Ağacın gövdesi tam oradan biraz zayıf kaldı. Ben de böyle bir deneme yapıyorum. Fena da durmuyor. Tam olarak küçük bir dallanma da şu taraftan verebileceğimi sanıyorum. Bence hiç fena bir ağaç olmadı. Aralara da elbette ki şundan saçmak istiyorum. Bir de şu bizim şey vardı. Spor çiçeği. Onu elde etmenin tam olarak yöntemini bilmiyorum ama eğer öğrenirsem mutlaka burada kullanırım. Sanırım ağaç için başka bir şeye gerek yok. Sırada büyü masasını yerleştirip detayları vermek var. Sonuç olarak ortaya acayip iyi bir şey çıktı. Hızlandırılmış kısımda yaptıklarım on dört dakika aldı. Gerçi çok bir şey de yapmadık zaten. Sadece şu iç kısmı falan. Burada otuz seviye büyü basabiliyoruz artık. Örneğin yaya bakın. Güç dört veriyor. Kazmaya ise verimlilik dört. Şimdi bunu kullanacağız. Büyük ihtimalle bunu almayı isterim. Zırhları falan ne diyor onu hiç bilmiyorum. Ateş koruması. Şu anlık gereksiz gibi. Bir de ben buraya bir tane arı kovanı attım. İçinde iki tane vardı. Bunun içinde de iki tane var. Şöyle bakmak daha doğru. Evet, burada yazıyor. Bunu da şuraya atayım diyorum. Çevreye de çiçek falan attım. Arılar onlardan polen toplar. Bunları doldururlar. Ben de zamanı geldiğinde makasla veya şeyle onları hasat ederim. Biraz biriktirmiş oluruz. Tabi altlarına kamp ateşi koymamız gerekecek. O sorun değil. Hayal ettiğimden çok daha iyi oldu. Büyü işlemini halledelim, sonra madenciliğe geçiyoruz. Kitaba ne veriyor tabii ki onu da kontrol etmek gerekiyor. Bakalım. Güç dört yine. Yanılmıyorsam ben şu verimlilik dördü alacağım. Yanında umarım ipeksi dokunuş gelmez. Gelirse mahvolurum ya. Ya da olmam. Büyüyü saklarım. Madenleri falan cevher olarak alırım. Daha sonra servet kazması yaparsam öyle onları çeviririm. Tabii iki iş olacak ama yani bu da fena bir şey değil. Biraz şunlardan çevirelim. Ve hadi bakalım. Gelişim yaptık.
İnanılmaz. Çok güzel oldu bu. İlk kazmamız harika. Şimdi bunu daha iyi hale getirelim. Hop. Bir isim. Bunu hep kullanmışımdır ve bana mantıklı geldi. Elmasın eli, servetin seri. Elser kazma diyeceğim. Numara da verecek olursak bir. Hadi bundan bir sürü yapacağız biz zaten. Kazmamız harika oldu. Şimdi ne diyorsun kitaba? Eklem bacakların kıyameti, baltaya veya küreye kırılmazlık üç, kırılmazlık üç. Yani güzel olacak bu iş. Şu durum benim aşırı hoşuma gitmeye başladı. Alet üzerinde ne büyüsü varsa görüyorsunuz. Burası bir daha büyümüş. Galiba ben burayı birkaç sefer daha hasat edip bunu kaldırsam <laughs> iyi olacak. Aa, sevindirici haber. Ballarımız hemen hazır. Kaçıncı aşama? beş. Olmuş bu. Bu da olmuş. Ne ara? Ne ara oldunuz? İkisi de olmuş. Yalnız çok güzel görünüyor ya. İlk camlarımı da ürettim. Cam şişelerimi de yaptım. Şöyle bir taktik yapacağım. Tekrar bir kamp ateşi üretmeye falan gerek yok. İpeksiyle bunu alalım. Şuraya tam denk getirecek şekilde koyalım. Ve hasat edelim. Yine bir gelişim daha. <laughs> Her bölümde bol bol gelişim yapıyoruz. Bu da geldi. Şimdi burada kırılması gereken birkaç ağaç var. Onları indireceğiz aşağı. Baya baya var aslında. Ağaçları alacağım. Gerisini gördüğünüz tasarımda benzer bir şekilde sağ sola yine dikeceğim. Şimdi gelelim buraya. Az önceki taktikle aynı şeyleri yapacağız. Ama buranın olayı dışarıdan bir kolonla madenin girişini ayırmak olacak. Ya da maden girişiymiş gibi yapmak olacak. Böyle bir tasarımı Reddit'te daha önceden görmüştüm. Benzer bir şeyler ortaya çıkartmaya çalışacağım. Ladin sandığım kadar güzel görünmüyor. Kabuklu olanları meşeyle değiştirdim. Sanki biraz daha uyumlu. Dokular birbirlerine yatkın. Ama öncesinde sevenler de olacaktır mutlaka. Şu anda verimlilik dörde geçmek çok acayip hissettirdi. O neymiş öyle ya, demir kazmalarla falan kazmak, büyüsüz aletlerle. Bayağı bir fark var arasında. Mağarasal maden girişimizde tamam denilebilir. Sadece alt seviyelere doğru inen bir merdiven ve yine detayını falan veririz. Hatta buraya eskisi gibi bir vagon sistemi de yapmak istiyorum. Şimdi şuraya doğru bir yol bağlayacağım da oraya kadar ama burayı dolanıp buraya gelmek biraz sıkıntılı. Kestirme bir yolda belki sonra yapılabilir. Ayrıca bambuları getirdik ve ekmedik. Bunları bir yandan benim yetiştirmem lazım. Aynı şeker kamışında olduğu gibi. Tamam, şimdilik kalsınlar. Birkaç ağaç devirmem lazım.
En tepelere kadar geldik. Buradan dürbünle Tuncay'a bakmak istiyorum. Çünkü sağladığı bir gelişim var. Aslında bunu geçen bölümde yapabilirdim ama unuttum. Sadece bunlar falan değil, birkaç şey daha vardı da arılara bakınca da bir şeyler almamız lazımdı ya. Arılar da güzel görünüyor. Neyse biz gelişimimizi yine alalım. Bu bir kuş mu? Son elmasımı harcayacağım. İlk elmas kazmam emekliliğine ayrılmak üzere. Dayanıklılığı on dört kalmış. Yapısal anlamda her şeyi bitirdim. Sırada sadece keşif yapmak var. Ama madende. Bol bol kaynak toplamamız lazım. Bunları kullanacağız. Şeker kamışı tarlamızın ucundan biraz kaldırdım. Geri kalanı zaten bize yeterli oluyor. Yolumuz doğrudan maden yatağına, daha doğrusu maden ocağına gidiyor. Buradaki varillerin içerisinde madenden çıkarttığımız kırık taşları vesaire depolayacağım. İçeride görseller, işte ihtiyacımız olabilecek şeyleri koydum. Burada bunlar olmaz ama belki değiştiririm. Şuraya gizli bir e, üretim masası. Sonra merdivenleri attım. Ray sistemi falan duruyor. Orayı da kazmadım. Onu daha sonra yapacağım. Biraz daha gelişmemiz gerekiyor. Böyle yerlerde merdiven kullanmak çok önemli. Tamam, inerken gayet iyi iniyorsunuz normal. Ama çıkarken de eğer boşluk tuşuna sürekli basarsanız çok çok daha hızlı çıkıyorsunuz. En alt maden kazılarımızın gerçekleşeceği bölge burası. Biraz karanlık oldu, demirle falan aydınlatma atmam gerekiyor ama onu geciktirdim. Daha sonra yapacağım. Maden yatakları ya da damar girişleri buradan gerçekleşecek. Klasik ilerleyişlerimi yapacağım. Böyle iki blok e, upuzun şeritler halinde. Bu benim klasik tasarımım. Bunu boydan boya bayağı götürmeye çalışacağım. Zeminde yosunları, toprakları vesaire kullandım. Şuralara falan yayarsak tabii çok daha güzel olacaktır. İşte bu çitler duvarların yıkılmasını önlüyormuş gibi, kolonlarda işte sağlam bir yapıymış gibi olmasını sağlıyor. Demeyelim de görsel anlamda. <laughs> Yoksa Minecraft'ta öyle bir fizik yok. Bambu falan kullandım işte, değişik değişik şeyler yapmaya başladım. Şimdi ben geçici olarak buraları yine aydınlatayım da sorun yaşarsam falan sıkıntı olur. Buralarda creeper spawn olmasın, o kadar emek veriyoruz. dört kanalı da baya baya gittikten sonra herhalde işlemi sonlandırırım. Onun dışında bambuları hasat etmenin zamanı gelmiş.
Güzel. Yine baya baya elde ettik. Bunları da yakıtta vesaire kullanabiliyoruz. Gaz işlemine geçmeden önce yapmak istediğim bir gelişim daha var. Yıldırım savara çok gerek var mı bilmiyorum ama bunun için farklı bir yapı düşünüyorum. Şimdi alayım. Bakır blokları. Biraz üreteceğim de. Hmm, pişirmem lazım. Tamam, pişe dursunlar, sorun değil. Bunları ben şöyle rastgele koyuyorum. Sonra kendilerini mumlamam gerekiyor. Bunun bir başarımı var. üç tane güzel. Mumluyorum ve mumu söküyorum. Güzel. İki gelişim daha aldık. Bunlar da oksitlensinler zamanla. Kullanırız belki. Yıldırım savarı da yine buralara bilmiyorum. Buralara düşmesi kötü olur. Ağaç olmayan bir yer bence tepelik taraflar daha mantıklı. Hadi şuraya düşerse düşsün, belki yağmur yağarsa falan. Tam bilmiyorum buradaki yağış durumu ne. Kazmamızın durumu gayet iyi. Kaçıncı gün? elli altıncı gündeyiz. Yanıma biraz daha kömür aldım. Bırakacağım şeyler olacak. Onu da madene falan bırakırım. Önce alt taraflara bakalım. Biraz elmas falan bulalım. Madenciliğimizi yapalım yani. Şunları da yapayım bari de. on altı tane. Sonra sonra kullanırız. Bir buraya, buraya, buraya. Yeterli olacaktır. O zaman şuradan devam ettim. Ben bu tarafa döneceğim. Umarım verimli bir maden kazıcılığı olur. Bu şekilde birkaç saat maden arıyorum. <laughs> Ve tam kapatıyordum kaydı var ya. Tam kapatıyordum. Tak. Elmas bulduk yine. Bu arada servetle var ya bayağı iyi gelecek. on bir tane. Harika. Evet, ilk damardan birkaç adımla elmasımızı bulduk. Yine şanslıyız arkadaşlar. Devam. Hayda. Senin burada ne işin var ya? Ben de seni evde bekliyorum. Küçük damla yaprağı veriyorsun. Hmm. Bekle burada. Ve hadi be. <laughs> Bu sefer olmadı işte. Evet. Sadece bunu istiyorum. Güzel alışveriş. Zaten lamaları bırakıp gideceğim. Bari böyle faydalı bir şey olsun.
Birkaç saat maden toplamaya devam ettim. Şimdilik yeteri kadar cevher kaynağımız var. Yapısal anlamda da madensel anlamda da çok verimli geçen bir bölüm oldu bu. İşlemlerimi yaptıktan sonra sağ solu toparlamaya geçtim. Çünkü bayağı her yer karışmıştı, malzemeler falan. Hele hele şeker kamışları çok fazlaydı. Onları direkt buraya getirdim. Varil birikintilerine doldurmaya başladım. Çok fazla toplamışız. Çok işimize yarayacak bunlar. Size kesinlikle böyle bir şey baştan öneririm. İşinize yarar. Burada bambuları biriktiriyorum. Aynı şekilde onları da şeker kamışı gibi baya baya büyüteceğiz. Şimdi buraya da toprakları, taşları vesaire taşıdım. Hepsi bu kadar. Yukarıdakileri de buraya getirmeye çalıştım. İşte madenden kasmışız gibi. Topladığım madenlere gelecek olursak bu kadar. Servet üçüm olduğu için deli gibi ametist parçası düşürdüm. Bizim bulduğumuz o jet vardı ya, bunları oradan kastım. Burada takılmışım takılmışım takılmışım. Orada tabii onlar da zamanla büyümüşler. Hepsi dördüncü seviyede, bir kırdım. Süper bir <laughs> hissiyatı var. Kömürümüz çok fazla var. Evet. Yakıt veya ışıklandırma olayları bizim için artık sorun değil. Hepsini açacak olursam eğer envanterime bile sığmıyor yani, düşünün o kadar fazla. Elmas olayları falan şu anlık yeterli. Zaten arkadaşlar madencilikten elde edilen e, elmasları, ne bileyim zırh parçası, alet edevat yapmak biraz saçma geliyor bana. Çok da böyle şeyleri sevmiyorum çünkü köylüleri kullanırsak daha avantajlı oluruz. Ben de yine köylüleri kullanacağım. Zırh yapmaya acele etmeyeceğim. Onlarla ilgili ilerleyen bölümlerde çalışmalarımız olacak. Tabii kazma falan yapmaya devam ettim. Ben e, seviyem arttığı için onları harcamak istedim bir şeylerde. Toplamda kırk dört değil de bir stack falan sanırım elmas bulduk. O kadar da değil de yani bir stack'e yakın. Altınımız yine oldukça fazla. Demirimiz bol bol var. Bunlar hep böyle ham olarak düşmelerinden kaynaklı. Servet çok etkili oluyor bu konuda. Aynı şey bakır için geçerli, kızıltaş için geçerli. Lapisimiz var fazlasıyla vesaire vesaire. Şimdi ben şu an yine otuz üç seviyeyim. İki büyü basabiliyorum ve bunu kullanacağım. Buradan da madenleri götürmek istiyorum. Tamam, bastığım büyüler de bu verimlilik üç, kırılmazlık üç. Fena değil. Şu ise sadece kırılmazlık üç. Belki üzerlerinden büyüleri söker, tekrar tekrar basabilirim bunlara. O konuda çok sorun etmiyorum. Bunu alırım bir kere. Umarım ganimeti falan vardır. Alevden çehre. Yani çok iyi denilemeyecek. Bunu zaten çok kullanmayacağım ben. Baltaya alışmaya çalışıyorum. Girdap üç. Gereksiz. Verimlilik dört. Hmm. Peki yaya ne diyorsun? Yumruk iki. Yani kürek, alet edevat daha öncelikli benim şu an. Buna basıyorum ve servet üç, kırılmazlık üç, verimlilik dört. Bu da oldukça iyi oldu. Tamam. Bugünlük için de büyü işlemlerini tamamladık. Wiki'den tam olarak araştırmadım ama arkadaşlar bu biyomda sanki Mineshaft'lerdeki örümcek spawnları hariç spawner oluşmuyor gibi ya. Çok fazla gezdim ve hiçbir şey bulamadım. Belki daha fazla zaman harcamalıyım ama yani yok. Yalnız burası komple böyle gördüğünüz gibi alet edevat oldu. Oldukça iyi. Haritacılık falan işlerini denemek istiyorum ya. Bir de şu su olayını tam olarak ne deniyordu hatırlamıyorum ama buna da alıştım denilebilir. <laughs> Bu benim için iyi bir şey. Oo, burası yine büyümüş.
Ya gelmeyin bir bölümde de neyse. Totem için sizi kullanacağım zaten. Biraz daha sabredin. Madenleri hemen pişirmeyeceğim. Şimdilik kalsınlar. Belki bir sonraki bölüm ihtiyacımız oldukça işleriz onları. Evet, artık geliştik. Yani iyi bir düzeydeyiz. Fena değiliz. Şunu tamir edeceğiz bu arada. Ha, aklıma gelmişken görüyorsunuz bu slot kilitlendi. Açmak için sol alt tuşuna bas e, yazıyor. Bunu da moderasyon ekibimizden Yiğit ve Freight Türkçe'ye çevirdi. Yine Discord'da Türkçesini indirebilirsiniz. Demem o ki hadi sakalları keselim. Yeni kıyafetimize geçelim. Bunun için bize biraz oksitlenmiş bakır lazımdı. O yüzden bunları oksitlendirdim. Şimdi de hafif açıklık ve yürüyebileceğim bir nokta arıyorum kendime. Sanırım şurası iyi. Bakayım. Yani gayet iyi. Evet, bu işlem için de hazırım. Zırhımı falan çıkartıyorum tam olarak görülebilmesi için. Ve dümdüz karşıya yürüyorum. İşte yeni cildim. Başlarda biraz size tuhaf gelebilir ama zamanla alışacaksınız. Eskisine göre biraz daha modern. Bunu tamamen ben kendim yapmadım. Sadece uyarlama oldu. Yüzümü aldım. Hazır bir skin üzerine oturttum. Zaten araştırdığınızda bu kıyafetin <laughs> çok yaygın olduğunu göreceksiniz. Sade ve hoş. Benim açıkçası bu seri için iyi olacağını düşündüğüm bir skin. Arkasına da bakmak istiyorsanız eğer pelerine de uyumlu. Pelerine de uyumlamaya çalıştık bunu. Şöyle üç yüz altmış <laughs> döndüm. Tam olarak hatırlamıyorum şu an mı oldu ama bu bir seviye daha ilerlemiş. Yıpranmış bakır, açıkta kalmış bakır. İsimleri güzel. Şu da var artık envanterimizde toparlandı. Ve evet, kırık çıkık ne bileyim <laughs> döküntü bir hali artık yok. Güzel bir manzarada o zaman biz bu seriye, bu bölüme, seri demeyelim de bölüme veda edelim. Gerçekten güzel gelişimler yaptığımız bir bölüm oldu. Desteklemek için videoyu beğenmeyi, önemli görüşleriniz için yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Umarım keyif almışsınızdır. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca <laughs> altmış altıncı gündeyim ve böyle görünüyorum.